Dedi ki daha güzel bir albüm oluşturalım. Ve onu çıkaralım Türkiye'de ki daha etkili olsun. E adam da piyasayı bildiği için biz de sözüne inandık, uyduk. Zaten aramızda bayağı iyi. Onun için işte canla başla çalışıyoruz.
Ne gibi eksiklikler gördü de sadece Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde satışa çıktı?
Şimdi şöyle, e, sound olayı var. Müzikte inanılmaz önemli olan bir sound olayı var. Mesela bizim bu albümde yakaladığımız sound başarılı bir sound. Ancak Türkiye'de çok da fazla iş yapmayabilir. Çünkü Türkiye piyasasındaki müziklerin nota yürüyüşü, efekt akışı daha farklı. O yüzden biz de istedik ki ona yetişelim, yani oradaki standartlara yetişelim ve öyle bir albüm çıkartalım.
Yeni şarkılar geldiğini söyledin. Bu albümden hangi şarkıları alacaksın? Türkiye'de satışa çıkacak albümden.
Bu henüz belli değil. Ancak her an onu da olabilir. Onunun da üzerinde bir oynama yapıp yeni albüme koyabiliriz.
Hepsinde. Şarkılarından birazcık bahsedelim. Bunların bir tanesinin söz ve müziğinin senin olmadığını söyledin. Diğerlerinin hepsinin sana ait olduğunu.
Evet.
Aranjörlüğünü kim yapıyor peki?
Şimdi bu albümde her şarkının aranjörü farklı. Mesela işte ikinci şarkımız Tolga Erzurumlu, bizim klavyecimizin aranj- aranjmanlığında gelişen bir şarkı oldu. İşte iki tanesinde benim aranjörlüğüm var. Bas gitaristimizin aranjörlüğü var. Ee, yani işte dediğim gibi kolektif. Yani insanların moduna göre, insanların, atıyorum bizim Tolga, klavyeci Tolga. Elektronik müzik, müzikte yani adamın üzerine ben Kıbrıs'ta henüz görmedim. Dedik ki elektronik altyapılı pop bir şarkı yapalım. E bunu kim yapar en iyi? Tolga yapar. Dedik ki tamam Tolga, top sende. Bunun aranjörü sen olacaksın. Sen bitireceksin şarkıyı. O da büyük bir başarıyla bitirdi geldi. En basit örneği bu yani.
Türkiye'de de yine kendi ekibinle mi çalışacaksın?
Ee, o yönde herhangi bir bilgim yok henüz. Çünkü oradaki çalışma ortamları ve çalışma sistemi buradan çok farklı. Artık ben oranın çarkına ayak uyduracağım.
Hiçbir ünlü de dinledi mi şarkılarını?
Dinledi.
Kimin olduğunu öğrenebilir miyiz?
Ee, öğrenebilirsiniz. Büyük halam olan Nil Burak dinledi. Ee, Nez bizim prodüktörümüzün eski nişanlısı ve yakın arkadaşı şimdi. Ona dinlettik. Onun fikirlerini aldık. Ee, artı güzel bir haber. Mesela biraz önce bahsettiğim ikinci şarkının remixi geliyor şimdi yeni albümde. Ve ona Harem Darbuka ekibi darbukalarını çaldı. O da çok önemli bir şey bizim için. Orada bir harem imzası olacak. Bu tarz ünlüler.
Nil Hanım'dan ne gibi eleştiriler aldın? Ne gibi pozitif enerjiler, enerji verdi sana?
Feedback henüz almadım. Çünkü bu olay bugün oldu. Bayağı şanslı bir şekilde burada da paylaşma şansım oldu. Ee, artık herhalde iyi veya kötü ne duyacaksak duyacak.
Bütün şarkılarında birisine bir hitap var mı?
Hepsinde yok.
Hangilerinde var?
Karanlık ve Duman'da var. Bariz.
Evet.
Dördüncü şarkı Seninle Bir Ömür. Onda sağlam bir e, laf atma durumu var diyebilirim. Başka da bir şey söyleyemem herhalde.
Emre çok teşekkür ederim. İnşallah istediğin yerlere gelirsin.
Teşekkür ederim inşallah.
Yakın Doğu Üniversitesi'ni ve de Yakın Doğu ailesini ve kendi aileni gururlandırırsın.
İnşallah.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
İnşallah ünlü olduğun zaman ben de bir yerlere gelebilirsem seni yeniden konuk almak isterim.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Üşümüşsün, sigaran yarılanmış. Gitme vakti geldi artık, görüşmemek üzere. Sen gülersin kalbimden bir haber ve de ben de.